Konya Selçuklu Sille Ak Mahallesi'nde cadde üzeri merkezi lokasyonda lüks 3+1 satılık daire. Dairemiz 155 metrekare brüt, 120 metrekare net oturum alanına düşmektedir. Oturuma hazır olan dairemiz ulaşım konusunda oldukça kolay bir konumdadır. Abdülhamit Han Caddesi ile İsmail Kaya Caddesi'ne oldukça yakın olan dairemiz siz ve ailenize huzurlu bir aile ortamı sağlamakta olup yuvanız için biçilmiş kaftandır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.